Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler, Ahmet kardeşimizin e, yanına geldik. Şimdi Ahmet kardeşimiz kim? Şöyle bir Ahmet kardeşimizi bir tanıtalım. Söyle Ahmet kardeşim şimdi.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Volkan abim Allah razı olsun. Ee, bu işte e, biraz mücadele veriyor.
Eyvallah.
Biz de mücadelesini gördük. Ee, haberleştik. Bizim bir abimiz var. Onun aracılığıyla haberleştik.
Evet.
Ee, elimde ben de işe gireceğim. O yüzden de elimde fazla kuşlar var. Ee, yani sezonun başından beri beslediğim işte ebe kördeşi dediğim onun bebeleri, onun torunları, boz kızıl. Bunların hepsini Volkan abiye verdim.
Evet.
Yani kanalın bir kısmını sana vermiş oldum.
Evet. Allah razı olsun.
Kuşların içinden iyisi de çıkıyor, kötüsü de çıkıyor. Ben uçurdum.
Tabii.
İyisi de çıktı, kötüsü de çıktı.
Kötüsü de çıktı. Evet.
Hepsi iyi de çıkmadı. Bunu da söyleyelim, herkes de bilsin.
Tabii. Çıkmaz. İki kanat bir kuyruk abi.
Aynen.
Tabii tabii tabii.
Ya yalan söylemeye de gerek yok.
Gerek yok. Yani
Ama işte kuşlar da burada. Abim de kuşları göstersin şöyle arkadaşlara.
evet, göstereceğim ben abi. Ben göstereceğim abi. Şimdi abi şöyle söyleyelim. Tanımayan abim kardeşlerim için söyleyelim. Şu an Ahmet kardeşim Ankara'da iki kupada
Evet, birinciliğimiz var.
birinciliği var. Ee,
İkinci kupada birinciliğimiz var. Ben kolay kolay hani öyle sağa sola fazla gitmiyorum abi.
evet. Evet.
O yüzden de fazla beni kimse tanımaz.
Şu an Ankara'da e, iki tane birinciliği var.
Aynen, Necdet abiyle Adil abinin kupada birinciyiz.
Evet.
İnşallah.
İnşallah. Bir şey kalmadı.
Tabii daha on dört gün var. <laughs> on dört gün falan var.
on dört gün var. Evet. E, o tabii nasip ettiyse olur.
Nasip olursa. Allah nasip ettiyse olur abi. Allah nasip etmediyse hiç sıkıntı yok yani.
Etmediyse olmaz. Şimdi abi kuyruk aynen öyle.
Sonuçta iki kanat bir kuyruk abi.
Şimdi ben bazen canlılarda şunu söylüyorum Ahmet. Her ananın babanın altından gelen yavru dökülmez abi.
Abi kardeş kardeşi tutmuyor.
Şimdi tutmuyor.
Evet.
Ha.
Evet, doğru söylüyorum bu arada.
Şimdi ben insanlara bu işin bu kadar basit olmadığını da vurgulamaya çalışıyorum. Yani şimdi kuşun bir takım kuşu aldığın zaman mesela bunun altından her gelen bunu yapmaz abi.
Tabii.
Doğru mu?
Abi yapar diyen yalanı söyler zaten.
Mes ha. Şimdi mesela sen de kuş uçuruyorsun, bir mücadele veriyorsun. Bak Ankara gibi bir yerde o kadar kuşun arasında her iki kupada da birincisin. Doğru mu kardeşim?
Doğru abi.
Şimdi sen de burada kuş uçuruyorsun. Mesela o uçurduğun kuşun kardeşleri şunları bunları hep standart mı mesela?
Abi standart olmasının imkanı yok. Kardeş kardeşi tutmuyor.
İmkanı yok değil mi?
Şimdi ben kupaya kuş attım.
Tutmuyor. Ha.
Necdet abiyle attığım kuşun kardeşi mesela o attığım kuş yüksekten atımlı.
Evet.
Videolarda var işte.
Evet.
Ee, hedefçi ve gerçekten çok meziyetli bir hayvan.
Evet.
Onu keşke izleme imkanınız olmuş olsaydı.
Evet. Tabii şimdi meziyetli olmasa birinci olmazdı yani, değil mi?
Yani meziyet aynen çok güzel meziyetleri vardı. Kardeş de onun tersi.
Tersi.
Mesela bu bizim tarlanın başına çıkıyordu.
Evet.
Başından buraya atıyordu. Yani yerle arasında üç metre beş metre var.
Evet.
O bozdu, biri boz dumanlıydı.
Evet.
Ondan sonra yani ne bileyim kardeş kardeşi tutmuyor abi.
Tutmaz.
Aynen. Yani bir de seyislik de çok önemli.
Şimdi bir be çok önemli abi şimdi.
Şimdi o boz dumanlıyı e, biz uçurduk ama ne meziyetlerle uçurduk.
Tabii tabii.
Yani bir sezon oynamadı, kanat dizdi, yumurta, yavru gördü. İşte Hatalarını kapatıyorsun kuşun.
Şimdi Evet. Evet. Şimdi mesela şunu da bir elimize alalım. Şimdi mesela bu kuş da bir meziyetli kuş. Yani bunu alan abim kardeşim normalde bu kuşa hizmet ettiği sürece ben altından şöyle baktığım zaman, kuşu elime aldığım zaman şöyle bir bir kuşçu olarak şöyle baktığım zaman benim çok hoşuma giden bir kuş oldu abi.
Tabii.
Doğru mu?
Tabii.
Bizim çok hoşumuza giden bir kuş oldu abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi şu körü alıyoruz. Bunun tek gözü kör, ebe dişi.
Evet işte aynen. Biz ona ebe kızıl.
Bunlar kızıl.
Biz o kuşu bir erkekle denedik.
Evet.
Ee, çıkan kardeşleri e, bir, iki tanesini biz kovaladık.
Evet.
İyi. Yani iyisi de çıktı, kötüsü de çıktı.
Kötüsü de çık.
Öyle diyeyim yani.
Tabii canım. Tabii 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 abi.
Bunları verme sebeplerim de işte dediğim gibi işe başlayacağım.
İşe. Evet.
Artık kuşları da azaltacağım. Yani e, belli bir iki tane, üç tane kuş bırakacağım.
Evet.
Ondan sonra azaltacağız abi.
Evet.
Artık seneye yavru uçuracağız.
Kardeşim de sağ olsun. Abi sen bu işi düzgün yapıyorsun. Sana yakışır dedi bize abi. Doğru mu?
Aynen abi. Vallahi sezonun başından beri beslediğim kuşlar.
Biz hani videoyu açmadan, evet. Videoyu açmadan önce de öyle söyledi. Abi dedi seni duyduk, ne kadar yüz yüze gelmesek de tanışmasak da bu işi dedi bir mücadele veriyorsun. Düzgün yapmaya çalışıyorsun dedi. Kuşlarımız da size sana yakışır dendi. Öyle bir konuşmamız oldu.
Aynen. Aynen abi.
Ee, bu dişiyi alıyoruz şimdi. Şuna bir koyalım. Bu ebe dişilerden. Şu
Abi o da onun oğlu kirli, kirli kızıl.
bu oğlun kirli kızıl oğlu.
Aynen, aynen. O da iki kanadı kuyruğunu değiştirmiş. Havaya verilecek.
Evet. Bu da kirli kızıl abi. Kuşların tüyleri, yapıları, kanatları falan güzel.
Aynen.
Bir de bu e, erkeği alıyoruz yine. Oğlunu alıyoruz abi. Şu boz benekli. Bu
Bozbenekli kızıl. Abi ben bu dişiden yalan söylemeye gerek yok. Bir erkeğe vurdum.
evet.
Yavrusunu Bursa'ya bir kardeşime hediye gönderdim.
Evet.
O çok güzel dedi.
Evet.
Bir, bir kişiye daha verdim. O da çok güzel dedi.
Evet.
Ama velhasıl kelam kuş çok olduğu için azaltacağız mecbur.
Evet. Azaltacağız. Bu erkek, şey pardon, bu dişi, özür diliyorum.
Aynen. O dişi abi. O da dişi.
Bu da dişi. Bir erkek şu an, bir kirli erkeğimiz, bir kirli dişimiz.
Bu bozbenekli yavru da aynı bu grup fanilasının en son yavrusu.
Ee, en son yavrusu.
Bozbenekli akkuyruk yavru.
Evet. Bunu da
Bunlar da aynen dediğim gibi geç başlıyor yalnız bu kuşlar.
uçuracaklar.
Tabii ben bir tane bir tanesi bende geç başladı.
Geç başlar. Evet.
Onu kaybettik.
Evet.
Ee, bir tanesi o da gene geç başladı. Onu da e, ne yaptık? Onu da bir, bir arkadaşa verdim ben.
Evet.
Bir tanesi burada herhalde uçurduklarımızın bir boz benekli var karışmazsa.
O bir tane daha var orada.
Heh, orada mı? Heh, pardon pardon abi kuşları karıştırmayalım.
Heh, onu.
Heh, şu.
Heh.
Az önce ebe dedi şey dediğimiz bu bu.
Evet.
Bunu ben uçurdum.
Evet.
Bu da baş kanatlarını falan dizdi.
Evet.
Bunu da işte nefes verilecek abi şu kuşa.
Evet. Evet.
Öbür kuşla karıştırdım, özür dilerim.
Tamam. Bu dişi ama doğru değil mi? Dişi o.
O dişi abi.
Tamam.
Bu kirli ikisi de alt üst kardeşler.
Tamam.
O zaman o kirlileri bir takım yapacağız.
Kirli de takım olur. Aynen.
Kirliyle, kirli erkekle onu takım yapacağız.
Takım yapacağız. Bu boz benekli kızıl dişi.
Şimdi kızıl dişi.
Bak az önce Bursa olayı bu dişiydi. Özür dilerim.
Heh, bu dişi.
İkisi birbirine çok benziyor.
Bu dişinin yavrusunu gönderdim.
Aynen. Aynen, bu da aşağı yukarı üç yaşında falan bir dişi.
Evet.
Bu dişinin yavrusunu gönderdim. Güzel şöyle söylediler ama dediğim gibi abicim.
Evet Ahmet, o zaman şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bir tane erkek aldık, doğru mu?
Aynen abi, bir erkek aldınız.
Bir tane erkek aldık.
Üç dişi, bir tane de yavru var.
Üç dişi, bir tane de yavru var. Evet abi. Bu da kızıl abi. Bu kuş da kızıl.
Ben kızılı severim bir de her taraf, o yüzden her taraf kızıl kaynıyor. <laughs>
Evet, doğru söylüyorsun. Abi kuş o iyi olduktan sonra kızıl olmuş, kırmızı
Aynen.
Rengi göz önündeydi
olmuş, pembe olmuş önemli
Aynen.
aynen öyle.
değil ki.
Aynen aynen aynen.
Tadını verdikten sonra istiyorsa ayağında paçası olmasın abi, değil mi?
Tabii tabii doğru söylüyorsun abi.
Aynen öyle. Evet abi, Ahmet kardeşimizden de bu şey.
Azıcık da güzel olsun canım.
Tabii canım. Ya güzel de olacak tabii.
Azıcık da göz okşasın ya.
Şimdi gözü de okşayacak yani. Şöyle baktığın zaman kuşlar pamuk gibi. Evet abiler, Ahmet kardeşimizden de bir beş tane aldık.
Kuşlar güzel.
Bir iki tane de hediye koydu bize. Normalde onları çıkartmayacağız. E, niye çıkartmayacağız onu da söyleyelim. O da sana hediye gelen kuşlardan.
Aynen.
E, ama biz hani mesela bu kuşlar da bu kuşlardan diye mesela şimdi biz seninle yeni tanışıyoruz ama böyle bir video çektikten sonra onu da onun içine atıp bu kuşlar diye satabiliriz ama ben de böyle bir ticaret yok kardeşim yani.
Aynen. Aynen.
Hani e, kendimi de şöyle sana bir ince bir ifade etmiş olayım.
Tabii. Tabii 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 doğru abi.
E, doğrusu da o diye düşünüyorum yani. Gerek yok. Bu dişiyi de alıyoruz.
Aynen abi.
Abi beş tane de kendi kuşlarından Ahmet kardeşimizin emeğine sağlık.
Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ee, Cuma e, pardon çarşamba günü akşam dokuzda Allah nasip ederse görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.